Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Note sekiz Pro var elimizde ve çift çift sim nasıl e, koyulur, yerleştirilir tabakaya, bunu sizlere göstereceğim telefona. Şimdi sim kart yuvasını çıkartıyoruz. Aslında burada bir tane sim ve bir tane de hafıza kartı yeri var. Ama arkadaşlar buraya aynı zamanda da çift sim oluyor. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Biz buraya bir tane hat takıyorum. Bakın. Ee, şuraya da diğerini takıyorum. Yani buraya normalde e, hafıza kartı oluyor ama biz buraya sim kart ikiyi takıyoruz. Ama hafıza kartı bu sefer tak, e, takamıyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle e, bir yerimde telefonu çektiğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Heh. Şimdi bunu taktım. E, bunu da telefonun yuvasına takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle takalım.
Şart koyduk ki ekran bastığı zaman dedi ya ki ekran ekran iş gidip geliyor bir şeyler oluyor.
Evet. Telefonun pin kodu neydi diğeri? Diğerini gireyim. Ee, siz orayı görmeyin.
Buna
Evet. Şimdi bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda iki tane hat takılı oldu. Ama hafıza kartı takacak olduğumuz sırada arkadaşlar ee, hatların bir tanesini mecburen çıkartmak zorundayız. Bilginiz olsun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Note sekiz Pro arkadaşlar. Şöyle de bir gösterelim sizlere. Ee, görmeyenler için. Evet. Hoşça kalın. Abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum.